Herkese merhaba. Şu an elimde bir blender var. Fişe takılı ama ne yazık ki çalışmıyor. Bunun içini açacağız ve sorun neymiş bakacağız. Kapağın altında vidalar var. Bunu tırnağından kurtarıp buraya almam gerekiyor. Şimdi ilk denememizi yapalım. Şöyle kontrol kalemi vardı. Düz uçlu. Onunla deniyorum. Bu biraz kalın geldi sanki. Şöyle elimde bir zarf açacağı vardı. Bunun ucu biraz daha ince. Bununla deneyeceğim. Ama bunu kötü yapıyoruz ya. Niye olmuyor? Evet, bu da olmadı. Kırmızı bir bıçakla. Aslında denesem olur ama buralarına zarar verdiğini düşünüyorum. O yüzden bıçakla bir deneyelim. Bir şeyler yapacağız ama tabii yaparken de buraları mahvettik. Artık mahvolması mı yoksa işinin görülmesi mi önemli bilemedim. Sonunda şu tırnağı açabildim ama tabii şuralara bayağı zarar verdik. Şimdi geldik buraya. Burayı da hızlandıralım. Sonunda çıkarmayı başardım. Biraz uğraştırdı. Tırnaklar bayağı büyük ve içeri geçmiş durumda. Ya aslında kanırtarak çıkarırsın ama şuraları hep ezdim. Artık yapacak bir şey yok. Şu iki vidayı da sökelim. Vidayı söker sökmez şöyle attı. Şurada da herhalde bir tırnak var. Bir de burası var. Onu da buradan çıkarmam gerekecek.
Evet. Çıkarmayı başardım en sonunda. Hadi artık. Sonunda çıkarmayı başardım. Şuraları bir toplayayım ben. Evet, söylediğim gibi bunu elektriğe taktığım zaman çalışmıyordu. Acaba neyi var desek? Şurada kablo eğilmiş, ondan mı acaba? Kablonun bu ayaklarını buradan çıkardım. Şurada bir ezilme var. Büyük ihtimalle ondan dolayı çalışmıyor. Şimdi kabloyu buraya kadar açacağım. Büyük ihtimalle burayı biraz daha sağlamlaştırıp elektrik bandıyla üzerinden geçerim diye düşünüyorum şimdi. Şimdi hızlandıralım. İşleme öyle devam edelim. Bu siyah kabloyu sıyırdığımda şurada bakın deformasyonlar var. Şimdi diyorum ki bunu söksem ama bu nasıl yapılmış? İşi daha mı çok uzatırım? Yani bunu söküp şuradan yeni bir bölüm açıp bunu oraya mı taksam diye düşündüm. Ama biraz bu beni aşacak gibi geliyor. Çünkü şurayı takıp takamayacağımla alakalı tereddütlerim var. Nasıl yapsam bilemedim. Şimdi bu şekliyle tekrar bir elektrik verip deneyeceğim. Bakalım çalışıyor mu? Olmazsa bunları burada serbest bırakırım diye düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız. Bunları tekrar makineye taktığımda çalışıyor ama şuraları oynatmam gerekiyor. Şurada biraz önce gösterdiğim deformasyondan dolayı çalışmayabiliyor. O yüzden şuna karar verdim. Şuradan keseceğim. Yeni bir bölüm açıp elimle kabloları birleştireceğim ve bantlayacağım. O şekilde deneyeceğim. Baktım hiç olmadı. Bu kablodan büyük ihtimalle dışarıda satılıyordur. Onlardan almayı planlıyorum. İkinci planda tabii ki bu. Şimdi hızlandırıp buradaki bölümü ayırıp iki kabloyu birbirine birleştireceğim. Evet, kabloları açtım. Şu ikisini. Şunların ucunu açtım. Şimdi şöyle birleştirelim. Şöyle bantlarız. Şurayı da birleştirelim. Evet, şimdi bunları makineye montajını yapıp bir elektrik verelim. Bakalım çalışacak mı?
Deniyorum şu an. Evet, elimden atıyor. Şu an çalıştırmayı başardım. Bu bölümleri bantlayıp tekrar üst kapağı takıp montajı tamamlayıp videonun sonunu yapalım. Şimdi makineyi toparlarken fark ettim. Montajını bitirdiğimde kontrol ettim. Çalışmadı. Tekrar içini açmak zorunda kaldım. İçini açtığımda makine çalışıyor. Montajını yapıyorum. Basıyorum, çalışmıyor. Tahminim şu yaylar tam anlamıyla montaj yaptığımda baskı uygulamıyor. O yüzden elimde şöyle lastik parçalar vardı. Lastik parçaları şuraya takacağım. Bir anlamı olur mu acaba? Şuraya şöyle takabilirsem. Bu sefer de baskı yapmıyor. Olmadı. Düşündüğüm gibi olmadı. Uçtu gitti. Neyse o dursun. Peki kessem acaba bir şey olur mu? Şunları şöyle taktım. Bir baskı uygular diye düşünüyorum. Şöyle iteyim biraz. Bakalım ne olacak. Montajın sonunda görüşürüz. Makineyi toparladım. Şimdi son kontrolü yapalım. Bir ses geliyordur herhalde. Şu an çalışıyor.
Evet, bir montajın daha sonuna geldik. Bu montajda bir elektrik bandı, bir tane tamir bandı ve küçük bir lastik kullandım. Şimdi kısaca üzerinden bir özet geçeyim, videoyu da kapatalım.
Elektrik bandıyla kestiğim kabloyu birbirine bağladım. Daha sonra tamir bandıyla da üzerine tekrar bir güçlendirme yaptım. Düğmeler için de yay yeterli gelmiyordu. Şu parçanın küçük bir kısmını kullandım. İkiye böldüm bunu. Birini bu kısma, birini de bu kısma taktım. Böylelikle bir tamir videosunun da sonuna gelmiş olduk. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.